Merhaba, ben Şef Semen Öner. Şef Semen Öner olarak konuşuyorum şimdi. Bir soruya cevap vermek üzere. Çoğu kişi yazıyor ki benim çocuğum var, aşçı olmak istiyor, ne tavsiye edersiniz? Çocuğum aşçılık okuyor, ne önerirsiniz, nasıl yapsın, nasıl ilerlesin vesaire. Bir çocuk aşçı olmak istiyorsa önünde durmayın. Aşçılık çok güzel bir meslek. Aşçılık o kadar da zor bir meslek. Fiziksel zorlukları da olan bir meslek. Ağır işler yapıyorsunuz. Sürekli ağır bir şeyler kaldırıyorsunuz. Küçük çocuğu olanlara öncelikli tavsiyem deneyin. Çocuğunuzun fizyolojisi buna müsait mi? Bünyesi buna müsait mi? Güçlü, kuvvetli, sağlam yapılı bir çocuk mu? İlk başlayacağınız nokta o. Çünkü ağırlık kaldırmasa bile mutlaka ilk başlarda zor işler yapıyorsunuz ama gelecekte de küçücük ortamlarda, sıcacık ortamlarda ve sürekli baskı altında çalışıyorsunuz. Çocuğunuz bunlara dayanabilir mi? Bu ilk tespit etmeniz gereken nokta. Eğer bunlara dayanabilir diyorsanız ufak ufak onu alıştırın. Evinizin mutfağında 3-5 yaşında bir çocuk olabilir, 10 yaşında bir çocuk olabilir. Evinizin mutfağında onu alıştırın. Yapabiliyor mu? Öğretin, deneyin, imkan verin. Kırsın, döksün. Belki biraz ziyanlık olacak ama bunu bir öğrenim parası olarak değerlendirin. Eğer çocuğunuz üniversiteye başladıysa, başlayacaksa, bunu artık iyice niyet ettiyse mutlaka çalışmaya başlasın. Her bulduğu yerde, bulabileceği bir fast foodcu dahi olsa ne öğrenirse onun cebine kârdır. Ama imkanınız varsa ilk olarak başlayacağı yer çok güzel bir restoranda başlayabilir veyahut da bir otelde başlayabilir. Benim dünyayı görmek ve gezmek isteyen gençlere ilk tavsiyem bir otelde başlamaları oluyor. Uluslararası bir zincir otelde iş bulmaya çalışmalarını öneriyorum. Onlarda da bulunabiliyor. Stajyer alıyorlar. Özellikle yetenekli bir öğrenci ise hiç zorluk yaşamıyor çocuklarım. Uluslararası otellerden birinde işe başlayın. İsterseniz 1. sınıfta olun, isterseniz 4. sınıfta olun. Sonra da başarılıysanız zaten orada ilerleyip otelin diğer zincirlerinde, dünyanın başka ülkelerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Hepinizin yolu açık olsun. Hepinize büyük başarılar diliyorum.